Selam arkadaşlar hepinize. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda çok sorulan bir soruya yanıt vereceğim. Au-pair ulusal vizesi için hangi evraklar gerekli? Bu birazcık şaibeli gibi gözüküyor dışarıdan çünkü Schengen için ya da farklı oturumlar için farklı evraklar gerekiyor. Au-pair vizesi için farklı evraklar gerekiyor. Gelin birlikte benden hangi evrakları ne sıralamada istediler, neler götürdüm. Bunları inceleyelim. Bilgisayarımda önümde notlarımla birlikte size doğru sıralamayla tüm evrakları anlatıyorum. İlk olarak ihtiyacınız olan belgelerden biri başvuru formu. Bu ulusal vize başvuru formu olacak. İnternet üzerinden bulabilirsiniz. Ben bulabileceğiniz linkleri de göndereceğim. Alta eklemeyi düşünüyorum. Ayrıca yana görsel olarak açıklamalı bir şekilde koymayı düşünüyorum bulabildiklerimi. Başvuru formundan 2 adet doldurmanız gerekiyor. Aynı şekilde tamamen el yazısıyla yazacaksınız. Sanırım online olarak da alabiliyorsunuz. Yani internet üzerinden ama ben el yazısıyla yazdım. Yani aldığım belgeyi ellerimle bildiğiniz pilot kalemle yazarak doldurdum. Doğru yazmaya, doğru şekilde bilgiler girmeye dikkat edin. Ulusal vizenizi doldururken. Aynı zamanda zaten eğer bir sorun varsa da endişelenmeyin. Konsolosluk bunu düzeltiyor. Bayağı benim yazdığım bazı şeylerin üzerine daksille çizip doğrusunu yazdılar. Yani aman yanlış yazarsam ret yerim falan böyle bir korkuya gerek yok arkadaşlar. Adam öldürmüyorlar ve ben hani Şeyma mı yazacağım, Seyma mı yazmalıyım? İşte Tekirdağ Çorlu mu yazacağım, Tekirdağ Corlu mu yazmalıyım falan. Bunun gibi saçma sapan komplike streslere girdim. Karnıma ağrılar girdi. Böyle stresler yapmayın diye buradayım. Yapmayın. Evet, en önemli ve ilk evrağımız dediğim gibi başvuru formuydu. İkinci evrağımız vize ücreti. 75 euro vize ücretini yanınızda götüreceksiniz. 80 ya da 100 euro götürmeyin arkadaşlar. Tam olarak istenilen miktarı götüreceksiniz. Onlar direkt elden alıyorlar. Yani para bozma gibi bir yazar kasa gibi bir olayları yok. Nakit olarak gerekli meblağ eksiksiz fazlasız vereceksiniz. Bu kadar. Üçüncü, geçerli pasaport ve pasaportta kişisel bilgilerin bulunduğu sayfanın 2 adet fotokopisi. Bunu da hazırlayın. Siyah beyaz yapabilirsiniz. Ben öyle götürdüm. 2 adet vesikalık resim. Bunlar biyometrik olmalı. Fotoğraf çekildiğinizde vizeye başvuracağım dediğiniz an zaten veriyorlar.
35'e 45 mm ebadında diye belirtebilirsiniz. Bu bizim bildiğimiz biyometriklerden biraz daha küçük bir, böyle minimal bir biyometrik oluyor ve çok tatlı. Bunu da evet getirmelisiniz, zorunlu. Ayrıca şimdi şöyle bir ibraz mı? Şöyle bir uyarı var. Belgeleri açıklamadan önce. Bazı belgelerin, aşağıdaki belgelerin 2 adet fotokopisini yanınıza getiriniz. Türkçe olan belgelerin Almanca tercümelerini getiriniz. Bu uyarıyı verdikten sonra evrakları listeliyor size. Diyor ki, ev sahibi aile ve au pair tarafından imzalanmış sözleşme. Şimdi bu sözleşmeye ilgili merak edilen bir şey daha açıklık getireyim. Bu sözleşmeyi aile size Almanya'dan Türkiye'ye postayla göndermek zorunda değil. Böyle bir mecburiyetiniz yok. Online olarak bu sözleşmeyi size gönderebilirler. Siz de online bir imza atarak çıktısını alabilirsiniz. Okey. Hiç postayla vesaire uğraşmanıza gerek yok. Yani bu bilgi kirliliğinden tamamen arınalım arkadaşlar. Online olarak imzalayıp online olarak gönderebilirler. Siz de online imzanızı atıp ya da çıktısını alıp orijinal imzanızı atıp konsolosluğa götürebilirsiniz. Fakat dediğim gibi bu orijinal belgenin artı 2'de fotokopisi olması gerekiyor. Şimdi şöyle. Bu sözleşmede yer alması gereken bazı bilgiler var ki bunu aile biliyor genelde. Genelde sözleşmeyi aileler hazırlıyor zaten. Ailenize şöyle bir mesaj atacaksınız. Sözleşmeniz hazır mı? Ailesi atıyor ve hazır. Okuyorsunuz tek tek sözleşmenizi. Ve bu bilgiler var mı? Eğer yoksa aileye ekstra, ya bu bilgi hani yok sende, bana bunu da verebilir misin diyorsun ve ailesi veriyor. Aile bilmeyebilir bazen. Siz sözleşmenizi güzelce kontrol edeceksiniz. Yer alması gereken bilgileri söylüyorum. Birincisi, eksiksiz isimler tarafların. Gittiğiniz ailede karı koca olarak isimleri, çocukların isimlerini falan, bunlar bilgiler olarak yer almalı sözleşmenizde. Başlangıç ve geçerlilik süresi. Ne zaman gidiyorsunuz, ne zaman bitiyor sözleşme? Bu da yer almalı. Ev sahibi ailenin ve au pair'in genel vazifeleri, yükümlülükleri. Bu da sözleşmenizde yer alacak. Aile zaten yazıyor. Biz şunları şunları bekliyoruz. Şu çocukların bakımıyla ilgili işte gündüzleri, akşamları yatırmak, uykuya, beslenme çantası hazırlamak vesaire, bunlar yazıyor. Bunlar yazmalı zaten. Harçlık anlaşması 280 euro vereceklerine dair bir yazı yazılmalı. Yani altında da imzası var, vereceklerinin kanıtı aslında. Sizin Almanca kursunuzu destekleyeceğinize dair taahhütü olmalı. Yani evet dil kursuna göndereceğiz au pair'e Mädchen'ı demeliler sözleşmede. Ayrıca sizi sigortalayacağına dair taahhüt, benim ailem mesela sigortalamıştı zaten. Ben hatta sigortamı bile götürdüm. Bunu almadılar. Zaten orada hani sigortalayacağız olayını onlar okey hani söz kabul ettik diye düşünüyorlar. O yüzden ekstra önceden sigortalamalarına çok gerek yok ama ben sigortalanmıştım zaten.
Ama bu sözleşmede yer almalı mutlaka. Ayrıca çalışma saatleriyle ilgili mutabakat. Evet, yani günlük en fazla 6, haftalık 30 saat çalışma. Bunlar izinleriniz vesaire, bunlar hepsi yer almalı sözleşmenizde. Buna dikkat edin yani. Aile bunu yapıp gönderdi, siz de bunu okuyun. Bu sözleşme tamamsa sıkıntı yok. Bu maddeye de geçebiliriz. Evet, bunu da link olarak atacağım. Federal Çalışma Ajansı'nın Bundesagentur für Arbeit, yani ev sahibi için aile au pair soru formu var. Böyle bayağı anket gibi bir şey var. Bu da mesela benim ailem bunu atmamıştı bana. Ben dedim ki böyle böyle bir şey var sitede, bunların Almancası da var. Onları da eklerim. Böyle böyle bir şey var, siz bana vermediniz dedim. Aile onu da yapıp bana gönderdi. Hani bunları isteyeceksiniz. Zaten söylediğim şeyler, ekstra bir şey yok yani. Şu an söylediklerimi kontrol edin ailenizle birlikte. Bunları sizde yoksa ailenizden isteyin. Mesela burada şu an <laughs> gördüm evet. Ev sahibi aileye ait ikamet belgesi. Aile bana ikamet belgesi göndermemişti. Ben dedim bana ikamet belgeniz de lazım bir an önce. Onlar gittiler işte hükümete diyecektim. Ay bilmiyorum onlar nereye gidiyor? Belediyeye mi? Rathaus'a gidiyorlar galiba. Gerçekten emin değilim. İkamet belgelerini aldılar. Onu da bana gönderdiler. Ben onların da çıktısını aldım. Ekledim. Daha sonra gene çok önemli olan temel seviyede Almanca bilgisini belgeleyen sertifika. En az A1 olmak zorunda. A2, B1, B2, C1. Bu konuda özgürsünüz yani. Hangisi varsa siz de onu götürebilirsiniz. Fakat Goethe Enstitüsü'nden, TELC'ten, Österreichische Sprachdiplom yani ÖSD, Avusturya Dil Diploması'ndan ya da TestDaF ya da bunu bilmiyorum, ECL diye yazılıyor. Doğru mu telaffuz ediyorum? Değildir muhtemelen. EXL olabilir. Bilmiyorum. Bir de bu kurumdan geçerliymiş. Bunu bir araştırabilirsiniz. Ben kendim ÖSD'den aldım. Öneririm. Kolaydı. A2 aldım. Hızlı geldi ve uygundu fiyat olarak. Ama Goethe daha uygun. Fakat Goethe'de yer bulmak gerçekten zor. O yüzden au pair olmaya karar verdiğinizde hemen sınava girin. Bunu hep söylüyorum. Hemen sınava girin. Sonuç gelsin, sonra işlemlere başlayın. Çünkü bu sonuç zaten 1 ya da 2 yıl geçerli olacak. Bu sonuç geçerlilik süresindeyken siz işlerinizi halledin. O yüzden, çünkü çok fazla yoğunluk var. Herkes Almanya'ya gelmeye çalışıyor. Haberiniz olsun. Allah kolaylık versin hepinize. Daha sonra evet, başvuru sahibi tarafından kaleme alınmış geleceğe dair kariyer planlarını da içeren bir motivasyon yazısı. Bunu ayrı bir videoda daha daha detaylı anlatacağım. Ama motivasyon yazınızda mutlaka döneceğinizi belirtin arkadaşlar. Burada kalıcı olmadığınızı, buraya gerçekten dil öğrenip gideceğinizi, işte kültürel olarak geleceğinizi falan anlatın. Önemli.
Çünkü kaçacağınızı düşünürseler belki biraz daha bu konuda direkt negatif olabilirler. Mesela vize görüşmesiyle ilgili de video çekeceğim. Ay, her şey anlatasım geliyor. Ama vize görüşmenizde de çok net bir şekilde geri döneceğinizi söylemeniz gerekiyor. Yani vize görüşmesinde yok ben kalmayı istiyorum, gece planım Almanya'ya geldim ve kalmaktı derseniz direkt eliyorlarmış. Öyle şeyler yapmayın. Ve varsa Türkiye'de alınan önceki okul veya meslek eğitimine dair belgeler diyor. Bu da şöyle. Lise mezunuysanız lise diplomanızı çevirtip Almanca'ya apostilletip getireceksiniz. Üniversite mezunuysanız ve üniversitenizin ulusal geçerliliği varsa, yani mavi diplomaysa ve altında bu İngilizce yazılar da oluyor. Benim diplomalarımda ikisinde de vardı. Anadolu Üniversitesi açık öğretim diplomamı da getirmiştim ben. İkinci olarak örgün öğretim direkt İstanbul Üniversitesi Almanca öğretmenliği diplomamı da götürmüştüm. Hepsinin, yani iki diplomamın da altına İngilizce olarak da yazdığı için bunu kabul ettiler. Yani ben de Almanca'ya çevirttim bu belgelerimi, apostillettim ne başka bir şey. Ve bu benim masraftan da kurtardı. Çünkü ben çevirtmeyi düşünüyordum. Arkadaşım dedi bir konsolosluğu arayıp sor. Aradım sordum. Okey dediler, bizim için hiç çevirmenize gerek yok. Yani siz de bu arada eğer vize randevunuzu aldıysanız, yani aldığınız zaman konsolosu arayıp soru sorma hakkına sahipsiniz. O yüzden bundan çekinmeyin. Konsolosu arayıp soru sorun. Siz de bu şekilde belki bilgi kirliliklerinden kurtulabilirsiniz. Evet, gerekli bütün evrakları söylediğimi düşünüyorum. Bununla ilgili daha fazla ekleyeceğim bir şey yok. Daha fazla detay isterseniz altında yorum olarak belirtebilirsiniz. Ben de yoruma cevap olarak yazabilirim. Çok merak edilen video çekmem gerektirecek bir sorunuz olursa ekstra bir video daha çekerim. Gerekli evraklarımız bu kadardı. Hepinize keyifli bir au pair süreci diliyorum. Evrak hazırlamada başarılar diliyorum. Ben biraz kafayı yemiştim. Siz kafayı yemeyin diye bu videoyu çektim. Ha, bir de en önemlisi. En önemlisini en sona bıraktım. Kendinize mavi bir dosya alın. Evet, kendinize mavi bir dosya alın. Çünkü mavi dosya totemi diye bir şey var. Ben kendime bir mavi dosya edinmiştim. Böyle şeyden ama. Çok böyle büyük bir dosya hazırlayacaksınız. Kopiler, mopler bilmem neler. Bunlar böyle çıkabilenlerden olsun bu. Bizim performans ödevlerimiz vardı ya eskiden lisede. Onları yaptığımda o dandik dosyalardan almayın. Böyle kapaklı, kalın, sert dosyalardan alın. Çünkü arkasına önüne bir şey koymak istediğinizde hepsini çıkartmak zorunda kalmayın. Aralara başka şeyler sokabilecek gibi dosya alın. Neden mavi derseniz, mavi benim uğurlu rengimdi. <laughs> Benim uğurlu rengimde alırsanız size de vize çıkar falan demeyeceğim tabii ki. Mavi olmak zorunda da değil ama kalın sert kapaklı bir dosya alın. Ben dosyamla buraya geldim. Benim totemim dosyamdı. Sonra ben en yakın arkadaşıma dosyamı verdim. O da Almanya'ya geldi. Onun totemi de dosyam oldu ve benim dosyamla hazırladı bütün evraklarını. Sonra o da şimdi Almanya'ya gelecek olan başka bir arkadaşına dosyamı verdi ve ona da vize çıkacağını umuyoruz. O da başka bir arkadaşına vermeyi düşünüyor. Bizim böyle bir totemimiz oldu. Yani siz de kendinize güzel bir dosya edinin. Muntazam ve çok güzel bir şekilde hazırlayın. Sonra hiç korkmayın. Eğer gerçekten Buraya gelmeniz kaderinizde varsa ve bunun için gerekli çabayı gösterdiyseniz, temiz bir dosya hazırladıysanız gelebilirsiniz. Vize ile ilgili, vize görüşmemle ilgili videoda bir sonraki seride gelecek. Takipte kalınız. Beni beğeniyorsanız, beni beğeniyor musunuz arkadaşlar?
Beni beğenmiyor musun?
Eğer beni beğendiyseniz, <laughs> eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve devamı için yorumlarda istekte bulunmayı unutmayın. Hepinize dediğim gibi keyifli bir süreç diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi geceler.